Şekeri bırakırsanız vücudunuzda yirmi dört saatte ve bir haftada ne olur? Merhaba sevgili izleyiciler, Doğal Kürler kanalımıza hoş geldiniz. Bugün hayatınızı değiştirecek çok önemli bir konudan bahsedeceğiz. Şekeri bıraktığınızda vücudunuzda yirmi dört saat içinde hangi mucizevi değişiklikler olur? Ve sadece bir haftada kan değerleriniz, hormonlarınız nasıl düzelmeye başlar? Gelin bu yolculuğu adım adım inceleyelim. Hazırsanız başlayalım. İlk yirmi dört saatte vücudunuzda neler olur? Şeker alımını kestiğiniz ilk birkaç saat içinde kan şekeri seviyeniz yavaş yavaş düşmeye başlar. İnsülin hormonu daha dengeli salgılanır ve karaciğer depolanmış glikojeni enerji olarak kullanmaya yönelir. Bu sırada hafif bir yorgunluk veya tatlı krizleri yaşayabilirsiniz. Bu çok normaldir çünkü vücut yıllardır alıştığı yakıtı yani şekeri bulamayınca alarm verir. İlk on iki saatin sonunda sindirim sisteminiz rahatlamaya başlar. Mide asitleri daha dengeli salgılanır ve şişkinlik hissi azalır. yirmi dört saate yaklaşırken beyninizde de değişiklikler başlar. Şeker dopamin salgısını artırarak sahte bir mutluluk hissi verir. Şekeri kestiğinizde dopamin seviyeleri daha doğal bir düzeye gelir. Bu da zihinsel dalgalanmaların azalmasına ve odaklanma gücünün artmasına yardımcı olur. Doğal öneri, bu süreçte bol bol su içmek, limonlu ılık suyla güne başlamak ve yeşil çay tüketmek detoks etkisi yaratır. Ayrıca kısa yürüyüşler yapmak hem kan dolaşımınızı hızlandırır hem de şeker isteğini bastırır. üç. Gün ve yetmiş iki saat sonrasında neler değişir? Şekeri bıraktığınız üçüncü günde tat alma duyunuzda büyük bir değişim olur. Eskiden şekersiz gelen yiyecekler artık size daha tatlı gelmeye başlar. Yani elmanın, portakalın, hatta havucun bile doğal şekerini çok daha yoğun hissedersiniz. Bu, vücudunuzun kendini yeniden dengeleme çabasıdır. Ayrıca karaciğeriniz toksinlerden arınmaya başlar. Çünkü fazla şeker karaciğerde yağlanmaya sebep olur. Şekeri bıraktığınızda karaciğeriniz kendini onarmaya girişir. Hormonlarınıza da olumlu etkiler başlar. Stres hormonu olan kortizol daha dengeli çalışır. Bu sayede sinirlilik, gerginlik ve uyku bozuklukları azalır. Doğal öneri, bu dönemde tarçınlı su içebilirsiniz. Tarçın, kan şekerini dengeleyen en güçlü doğal desteklerden biridir. Bir bardak ılık suya yarım çay kaşığı tarçın ekleyerek gün içinde içebilirsiniz. Bir hafta sonra vücudunuzda görülen mucizeler. Sadece yedi gün içinde kan değerlerinizde gözle görülür düzelmeler başlar. Trigliserit seviyeleri düşer. Bu, kalp ve damar sağlığınız için çok önemlidir. İnsülin direnci azalmaya başlar. Bu da tip iki diyabet riskini büyük ölçüde azaltır. Bağırsak florası dengelenir. Probiyotik bakteriler çoğalır, zararlı bakteriler azalır. Böylece şişkinlik, gaz ve hazımsızlık sorunları büyük ölçüde düzelir. Uyku kaliteniz artar.
Gece daha derin uyur, sabah daha dinç kalkarsınız. Beyin fonksiyonlarınızda gelişme olur. Daha net düşünür, daha kolay odaklanırsınız. Doğal öneriler, zerdeçal ve karabiber karışımı güçlü bir iltihap giderici etki yapar. Kefir ve ev yapımı yoğurt, bağırsak sağlığını destekler, sindirimi kolaylaştırır. Rezene çayı, sindirim sisteminizi rahatlatır. Uzun vadede kazanacaklarınız. Şekeri bırakmaya devam ederseniz uzun vadede daha büyük ödüller sizi bekliyor. Bir ay içinde fazla kilolarınızdan kurtulmaya başlarsınız. Çünkü vücudunuz artık enerji için yağ yakmaya programlanır. Cildinizde gözle görülür bir parlaklık artışı olur. Sivilceler, akneler ve cilt lekeleri büyük ölçüde azalır. üç ay içinde kalp damar sağlığınız ciddi oranda düzelir. Tansiyonunuz dengelenir, damar sertliği riski azalır. Beyninizdeki sinir bağlantıları güçlenir, hafıza ve odaklanma becerileriniz artar. Son söz olarak, sevgili izleyiciler, gördüğünüz gibi sadece yirmi dört saat şekeri bırakmak bile vücudumuzda mucizevi değişikliklere yol açıyor. Bir hafta sonra ise kan değerleriniz, hormonlarınız ve enerjiniz tamamen farklı bir noktaya geliyor. Şekerden uzak durmak ilk başta zor olabilir ama doğal kürlerle, doğru beslenme ve küçük adımlarla bu süreci kolaylaştırabilirsiniz. Eğer siz de şekeri bırakmayı deniyorsanız, deneyimlerinizi yorumlarda bizimle paylaşın. Bu videoyu beğendiyseniz kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Yeni doğal kürlerle tekrar görüşmek üzere, sağlıklı kalın.